Adnan Oktar'ın son savunmasından. Kanunu hukuku çok iyi bildiğim için bana oyun oynayamadılar. Bir kere ben bana kumpas yapılacağını yıllardan beri biliyorum. Hukuku, kanunu çok iyi bilen bir insanım ve akıl almaz özen gösteriyorum. Asla açık vermem. Yani iftiraya açık vermem. Mesela bir çocukla görüşeceğim. Ailesi hepsi gelecek ve mesafe olacak. O şekilde yani bol şahitli olacak. Mesela Serra ile fotoğraf çektirmeyi önce kabul etmedim. Baktım ki gerildi, ağlamaklı falan oldu. Yan yana çektirmek istedim önce. Yok dedi, elinden tutmak istiyorum, dedi. Tamam dedim. Böyle resim çektirdim. Ama tedirgin de oldum. Yani kullanabilirler. Ya, böyle hayat olmaz. Yani bu kadar tedirgin, böyle yaşanmaz. Yıllardan beri ödüm kopuyor iltifat etmeye, bir şey konuşmaya. Ama her an bir oyun oynayacakları için olağanüstü dikkat ediyorum. O yüzden de bana oyun oynayamadılar. Bak ellerinde kameralar var. Ses cihazları var. Hiçbir şey yapamadılar. Yoksa neler yapılır ya. Derin devlet bunların peşinde. İngiliz derin devleti destekliyor. İti kopuğu ne kadar aşağılık adam varsa, ne kadar kindar, hırslı adam varsa bu işin içinde. Ama Allah korudu. Hiçbir belge, bilgi yok ellerinde. Ancak uydurma laf. Bir de sürekli gelişen laflar. İlave ediliyor. Bir daha ilave ediliyor. Bir daha ilave ediliyor. Rezalet yani. Annesi olmadan, babası olmadan mümkün değil görüşmem. Onlara olağanüstü dikkat ederim. Çünkü kanunlar o konuda çok hassas. Yani baş edilecek gibi değil. Onun için, yüzlerce çocukla konuştum ben, hatta binin üstündedir. Ama hepsi ailesinin yanında olmuştur ve asla onlara malzeme çıkacak şekilde olmadı. Ama bu iblis takımı, şeytan takımı, tabi bazı insanları kandırıyor, yönlendiriyor. Ben bunlara cevap dahi vermek istemem.
Sayın Adnan Oktar suçsuz yere uzun yıllar hapis yatmanın hikmetini mahkemedeki savunmasında anlattı. Hazreti Yusuf'un hapse gireceği ve 7 yıl yatacağı belliydi. Ne zaman? Daha Hazreti Yusuf gelmeden, daha dünya yaratılmadan belliydi. Diyelim ki Hazreti Yusuf geldi ve mükemmel bir mahkeme oldu. Adaletle karar verildi, bir ay sonra tahliye oldu çıktı. Bu sevineceği bir şey değil mi Hazreti Yusuf'un? Bir ay sonra tahliye olması Hazreti Yusuf'u yok eden bir şeydir. Doğru olan 7 yıldır. Eğer bir ayda adaletle çıksaydı o Hazreti Yusuf olmazdı. Şu anda adaletin olmaması mucizedir. Hayret verecek bir şeydir. Bizim mahkememiz de mucize. Başka bir açıklaması yok.
Sayın Adnan Oktar, kumpasların en adisine uğradığını mahkemede anlattı. Bize yapılan kumpas, kumpasların en adisi, en rezili. Artık onların yerine ben utanıyorum. Bir tane iki tane değil binlerce rezalet var, o kadar açık, o kadar sarih ki yani 5 yaşındaki çocuk anlar. Dalga geçer gibi, alay eder gibi hayret edilecek bir durum var. Günlerden beri şaşkınlıkla izliyoruz. Kumpasçıların şeytani bir aklı var, zaten şeytanın emrinde hareket ediyorlar ama hiç olmazsa bir parça zeka kırıntısı göstersinler.
Akıl almaz derecede akılsızca iftiralar. Hepsi rezalet. Dünyanın en rezil komplosunu yapmışlar. Kendilerini bu kadar aşağılayan bir yöntem daha düşünemiyorum. Kaderde, adalet olmayan bir dönemde cezaevine girdik. Mükemmel oldu, hayır oldu. Hukukun olmadığı bütün ülkeye bağırarak anlatılıyor. Hukuk yok, adalet yok diye hakimler, herkes bağırıyor. Hükümet de bağırıyor. Tayyip hocam da bu hukuk sistemini gece gündüz eleştiriyor. O da bu durumdan çok rahatsız, baş edemiyor, durduramıyor. Adnan Oktar'ın son savunmasından. Peygamberimize de, Hazreti Yusuf'a da aynı iftiralar atıldı. Kur'an'da baştan sona kadar Mehdiyet anlatılır. Yusuf suresi Mehdiyet'i anlatır. Mehdi'nin başına gelecekleri anlatır. Kadınla ilgili iftira atılacağını anlatır. Peygamberimize ne dediler? Haşa, 9 yaşındaki küçük kıza tecavüz etti dediler. Bana ne dediler? Aynısını diyorlar. Hazreti Yusuf için Kur'an ne diyor? Kadınlar iftira atacak diyor. Burada ne oluyor? Aynısı ile iftira oluyor. Adalet var mı o dönemde? Yok. Bu dönemde var mı? Yok. Mehdiyeti savunmaktan dolayı iftihar ediyorum. O büyük kumandanın bir askeriyim. Elini ayağını öperim Mehdi'nin. Ve aynı zamanda Ehl-i Beyt hayranıyım.
İşte Adnan Oktar'ın son savunması. Devletin ideolojisi tespit ettirilmeye çalışılıyor. Orta çağ mı, modern mi olacak? Bizle neden uğraşılıyor? Çünkü devletin ideolojisi tespit ettirilmeye çalışılıyor. Orta çağ ideolojisi mi olacak, modern görüş mü olacak? Biz modern görüşü savunduğumuz için Orta Doğu, Orta Çağ ideolojisini savunanlar bizi kumpasla tutuklattı. Konu bu. Tayyip Bey'in de düşüncesi moderndir. Açıkça çıktı, ben mezhepleri reddediyorum dedi. Buna karşılık Cübbeli Ahmet ve bütün ulema toplandılar. Televizyonda da yayınlandı. Bu çok büyük bir tehlikedir. Her hafta toplanalım, ittifak halinde olalım dediler. Diyanet İşleri Başkanlığı da onlara katılınca Tayyip Hocam mecburen geri adım attı. Ve ısrarla bu ekip tarafından tutuklanmam istenince tutuklandım. Konu bundan ibaret. Karmaşık bir şey yok. Modern İslam'ı savunmam, sahabe İslam'ını savunmam, Ehl-i Beyt inancında olmam, Ehl-i Beyt'i sevmem, Mehdi'yi sevmem bu adamları delirtti. Sayın Adnan Oktar mahkemede Kur'an'da Mehdiyet'in anlatıldığını açıkladı. Kur'an'da baştan sona Mehdiyet devrinde yaşanacaklar anlatılır. Yusuf suresinde Mehdi'nin başına gelecekler anlatılır. Ona da kadınla ilgili iftira atılacağı anlatılır. Peygamberimize ne dediler? Haşa 9 yaşındaki küçük kıza tecavüz etti dediler. Bana da aynısını diyorlar. Hazreti Yusuf için de Kur'an'da kadınların iftira atacağı anlatılıyor. Burada ne oluyor? Aynı iftiralar atılıyor. Adalet var mı o dönemde? Yok. Bu dönemde var mı? Yok. Mehdiyeti savunmaktan dolayı iftihar ediyorum. O gelecek olan büyük kumandanın bir askeriyim. Hazreti Mehdi'nin elini ayağını öperim ve Ehl-i Beyt hayranıyım. Adnan Oktar'ın son savunması. Cinsellik çirkin bir şey değildir. Gayrimeşru olursa çirkindir. Bu olaylar niye oldu? Niye tutuklandık? Bu Allah'ın değişmeyen kanunudur. Allah'ın sünnetullahıdır. Hazreti Yusuf niye tutuklanıyor? Yani ortada hiçbir şey yok. Güzelliği savunduğu için. Kendisi çok güzel, kaldığı ev çok güzel, sevgisi güzel, aşkı güzel, tutkusu gökleri kaplıyor.
Kadınlar onu gördüğünde ellerini kesiyor. Akıl almaz çekici ve etkileyici bir peygamber olduğu için cinsel arzu duyuyorlar. Yani bu Kur'an'da açıkça ifade ediliyor. Çirkin bir şey değil cinsellik. Allah'ın kutsal bir nimetidir. Gayri meşru olması çirkindir. Müminde müthiş bir çekicilik olur. Son derece güzel bir şey. Allah'ın verdiği bir nimettir. Allah'ın Hazreti Yusuf'a yönelik amacı neydi orada? Onu sultan yapacaktı ama o eğitimle Allah onun sabrını görmek istiyor. Onu göstermesi gerekiyor. Sabır makamı vardır. Müminin en vurucu vasfı sabrıdır. En önemli konusu sabrıdır. Öyle bir saatle, bir seneyle, iki seneyle sabır olmaz. Sabır en az 5 yıl olur, 7 yıl olur, 9 yıl olur, öyle olur sabır. Hatta 21 yıl olur gerekirse. Ona sabır denir. Allah ona sabrını gösterdi. O zaman kanun var mıydı? Vardı ama derin devlet de vardı. Sayın Adnan Oktar'ın mahkemedeki son savunması. El-Kaide ve Taliban sistemini Türkiye'de kurmak istiyorlardı. Ahlaki ve hukuki normları hiçe sayan gelenekçi, ahlaksız normları tabii ki kabul etmiyoruz. Kadınları dövün diyen, aşağılayan, yarı mahluk olarak gören ahlaksız inancı tabii ki reddediyoruz. Biz Kur'an ahlakını savunuyoruz. Gelenekçi sistemde resim yasak, müzik yasak. Mesela burada hanımlar var. Görüyoruz, konuşuyoruz. Bunlara göre yasak. Eğlenemezsin, gülemezsin. El-Kaide veya Taliban sisteminde namaz kılmayan öldürülür, oruç tutmayan öldürülür. Herkes öldürülüyor. Zaten İngilizlerin kurduğu sistemler bunlar. Türkiye'de de bu sistemi hakim etmek istiyorlardı. İşte biz bu sırada başlarına bomba gibi patladık. Mahvoldu adamlar. Bir tarafa Taliban'ın ve El-Kaide'nin resmini koydular, diğer tarafa da benim kız arkadaşlarımın resmini koyup karşılaştırdı insanlar. Hangi İslam yorumu doğru? Benim yorumum doğru, bizim yorumumuz doğru. Ehli Beyt yorumu, Kur'an yorumudur bu. Aksini iddia eden hocalar karşıma dizilsin. Haklı çıkarlarsa ayaklarının altını öpmezsem şerefsizim ama hepsini yenerim fikren. Gelin konuşalım, tartışalım dedim ama çıkmadılar karşıma.
Adnan Oktar'ın son savunmasından. Türkiye Mehdiyet inancı gereği küresel güç olacak. İslam'a göre Mehdi inancının gereği olarak Türkiye küresel bir güç olacak. Ne güzel. Tabii ki Türkiye dünyanın lideri olacak. Türkiye gerçek devlettir. Devletlere devlet olmayı öğreten devlet Türk devletidir. Bütün dünyaya devlet kurmayı öğreten Türk devletidir. Gerçek devlet Türkiye'dir. Hızır'ın da mekanıdır. Güzel insanların mekanıdır. Meleklerin yardım ettiği bir yerdir. Bütün Türk milletinin, bütün İslam aleminin, Musul ve İsrail'de dahil olmak üzere her yerin lideri Türkiye olacaktır. Bu nerede geçiyor? Bana hahamlar geldiler, buraya Türkiye'ye. Moşiyah nereden çıkacak dedim. Baş Haham ve Sanedrin Meclisi Başkanı, İstanbul'dan çıkacak dedi, net. Tevrat'ta o şekilde geçiyor. İstanbul'dan çıkacak diyor. Bu bizim lehimize. Moşiyah çıktığında, Mehdi çıktığında İsrail'de İslam aleminin bir parçası olacak. Türklük aleminin bir parçası olacak. Bu bizim lehimize ve güzel olan bir şey.
Sayın Adnan Oktar'ın son savunması. Lüks Kur'an'da Allah'ın İslam'ı anlatmadaki yöntemidir. Hazreti Süleyman'ın gösterdiği yöntemdir. Lüks ve eğlence Hazreti Süleyman'ın bize sünnetidir. Kur'an'da Allah'ın emrettiği bir şeydir. İnsanları İslam'a çekmek için çok güzel bir yöntemdir. Müslümanlar için ne diyorlar? Fakirdir, garibandır, kalitesizdir, kirlidir, görgüsüzdür, bilgisiz, batıl inançlıdır ve ancak ahirette cennette mutlu olacağına inanır. Yani ancak ahirette güzellik olacağına inanır ve dünyada da kendini uyuşturur. Başlarda bomba gibi patladık. Dedik ki bak yakışıklılık var, para var, eğlence var ama elhamdülillah Müslümanız dedik. Benim arkadaşlarımın hepsi Kur'an'a milimi milimine tavizsiz uyarlar. Asla da harama girmezler. Lüks Kur'an'da Allah'ın İslam'ı anlatmadaki yöntemidir. Hazreti Süleyman'ın gösterdiği yöntemdir. Lüks saraylar, lüks evler, lüks yiyecekler küfrün değil Müslümanların hakkıdır. Allah dünya nimetleri dünyada sizin, ahirette yalnızca sizindir diyor. Ama Müslümanları cübbeli kafasıyla, Nurettin Yıldız kafasıyla mahvettiler. İngiliz derin devletinin istediği İslam anlayışı klasik gelenekçi İslam anlayışıdır. İngiltere bunu açık açık resmi ideolojisi olarak söylüyor. Biz gelenekçi İslam'ı savunuyoruz diyor. Yani Sünni Hanefi sistemi. İşte biz de buna karşılık sahabe zamanındaki İslam'ı savunuyoruz. Ehli Beyt İslam'ını savunuyoruz. Hazreti Ali gibi şakacıyız, onun gibi kadınları seviyoruz. Ben de Resulullah gibi kadınları seviyorum.